Bu notu söyledim ben.
Anne. Niye iki tane senin oluyor, bir tane benim oluyor?
Çektirirdim.
İşte evimiz gitti yani. Allah'ım kimselere vermesin.
Böyle bir şey daha önce yaşadın mı hiç?
Görmedik işte.
Görmediniz.
Evet, görmedik. Yoksuzluk yaptık, çektik. Kocamızın gözü görmeye yermedik Allah için.
Bu yangınlardan, Karadeniz'de sel var, sel felaketlerinden muhafaza etsin. Evet, yangında, selde ölenler şehittir. Biz öyle inanıyoruz. Peygamber Efendimiz öyle buyurmuştur. Ama Rabbim böyle afetleri kimseye göstermesin yani.
Olsun işte, aniden oldu. Allah'ım demek ki takdir ilahi. Ya, yangın geldi, oldu. He, bir emmiden, dayıdan, komşudan bir de sıkıntısı olmadı. Allah'tan geldi. Ne yapak? Milletimize de zeval vermesin. He, Allah devletimize de He, kuruldu.
Çadırınız kuruldu.
Çadırımız da kuruldu. Allah sağlık, sıhhatlik versin. Allah'ım onlara da acı göstermesin. He.
Nerede lan?
Anne, o koyunların yattığı yeri biz süpürsek çalışsa bizi atarlar.
Mümin Yüce. Yangında biz yangından kaçtık.
Kaçtın. Hayvanlarını ne yaptın?
Hayvanlar sönüyordu, akşamdı. Yangını görünce şu mayanın dibine kaçmışlar. Evet, eksik yok, hepsi kurtulmuş. Bunların yatacak yeri boldu. Koyunların yatacak yeri yandı.
Selma Yüce. Evet, çardağımız yandı, ahırımız, koyunlarımızın ahırı yandı. Öyle. Çünkü çardak da yani köylünün evinin yarısı demek yaz günü hele. Çok sağ olsun, devletimiz sağ olsun. Allah razı olsun, ne diyelim.
Biz Kozan Belediyesi olarak yangının ilk saatinden itibaren bölgedeyiz. Birim müdürlerimiz, birim amirlerimiz, başkan yardımcılarımız da arkanızda gördüğünüz evin yarısı komple kısmi olarak yanmıştı. Belediye Başkanımız Kazım Özgan'ın talimatıyla hemen biz dokunuşa başladık. Boyaya başladık. İç evlerin içerisindeki iç tarafı da boyayacağız. Boya işlerimiz devam edecek. Elektriğini, suyunu ve Gökgözköy'ü karşı tarafta bir 400 metre boruları yanmış. Her gün öğlenleyin yemeklerini dağıtıyoruz. Sularını veriyoruz. Hep birlikte organize olarak devletimizle, milletimizle, halkımızla, vatandaşlarımızla el ele yapıp bu insanları sevindirmeye çalışacağız. Yüzlerini güldürmeye çalışacağız.
Vallahi çok memnun oluyorum.
Memnunum yani, yardımlar geliyor ama çok da duygulanıyorum. Keşke gelmese de yardımlar da gelmeseydi ama yine sağ olsun, Allah razı olsun.
Ben Kozan Akdam köyünden Abdurrahman Ölmez. Postkaba Sakal köyünden topladığımız yardım amaçlı verilen saman balyelerini, yiyecekleri, buğdaylarını birer torba olarak evleri yanan teslim ettik. Kabasakal köylülerinden Allah razı olsun.
Benim evim aşağıdaydı. Benim evim de yanırdı da. Evden kıpramadım. Bir de gelin vardı yanımda çocuklarını. Sabaha öyle döndüm. Allah Allah diye çağırdım. Ben de dedim evimi yaktıramam dedim. Sabah oldu sabah. Ondan sonra oradan Adana'dan bir çocuk geldi benim oğlan. Durma oğlum dedim. Eve kadar yetiş. Beni zorla götürdüler.
Yardım ekiplerimiz, devlet görevlilerimiz şu anda bütün buradaki evi yanmış mağdur olan arkadaşların şu anda haline bakıyor. Şu anda yardım ediyor bütün ekipmanlar. Ben inanıyorum ki kesinlikle devletimiz bu mağdur olan arkadaşlarımıza kesinlikle yardımını esirgemeyecek. Kesinlikle bence ondan sonra kaybolan mallarını Allah'ın izniyle tekrar yerine gelecek.
Sen çok yakınmıştık ya.
Ora tahtaydı ya, pencerenin kasası. Yolluğun üstü hep yanmış. Yine
Hortum çektik. Buradan ateşi kestik. Ama arka taraftan ateş bizi sarınca biz kaçmak zorunda kaldık. Yani yukarıdan da ateş sarınca.
Kaç komşunun evini kurtardınız?
Biz işte şurayı kurtardık ama sonra bu ev yandı. Biz kaçmak zorunda kaldık. Ateş bizi sarınca kaçmak zorunda. Çünkü
Devamı Savruk Yaylası'ndan çıkacaktı. Bu yangının belki de 10 katı yangın çıkacaktı. Yani burayı korumamız bizim için çok büyük avantajımız oldu.